Boyayalım mı dede?
Yok oğlum istemez.
Boyacı! Boyacı!
Şu garibin haline bak Hüsnü.
Boyacı!
Ne yapsın hanım? Ev yok aile Allah bilir var mı? Kaç yıl okula gidebilmiştir şu çocuk?
Kim bilir belki de hiç.
Ya doğurup sokağa bırakıvermek kolay. Kim ilgilenecek bunun sağlığıyla, eğitimiyle?
Yazık yazık. Araba camı silecek, otobüs bileti mendil satacak orada burada. Bir çeşit dilencilik. Şöyle bir bak, yüzlerce çocuk. Akşama kadar kaç ayakkabı boyar bu?
Hiç be Leyla, ne boyayacak? Bunları gördükçe içim eziliyor. 77. yılını kutluyoruz bu hafta bak, 19 Mayıs.
Böyle mi olmalıydı? İşsizlik fena Hüsnü, işsizlik.
Nüfus patlaması da var Leyla. Terör niye bu kadar azdı? Şimdi şurada otururken başımıza ne geleceği belli değil.
Allah'ım sen çoluk çocuğumuzu koru ya Rabbim. Ah.
Yine de çok güçlü ülkeymişiz Leyla.
Bak Hüsnü, dayanamadın, aldın şu simiti, ben yiyorum. Çok lazımdı şimdi.
Canım çekti Leyla. Şöyle ucundan sıcak sıcak da ne güzel şey mübarek.
Ah.
Ne yapacağız Şükrü?
Yapacağız bir şeyler abi.
Havadan konuşma oğlum. Ne bir şeyler. Somut konuş benimle. Bozabilir mi bu herifler böyle tek taraflı mukabeleyi?
Bozar abi. Mahkemeye versek kaç yılda sonuç alacağımızı sanıyorsun?
Allah kahretsin, battık o zaman.
Mahkemeden önce başka yerlere baskı yapmalı abi.
Ne mesela?
Bilmem, düşünüyorum.
Boş konuşma benimle. Düşün ondan sonra. Adam bütün narenciye bahçelerini satışa çıkarmış oğlum. Kafanı çalıştır biraz.
Satsın abi. Bana taahhüdü var. Benim de müşterilere taahhüdüm var.
Tazminat mı?
Verecek tabii. Anlaşmamın 3 katını.
Ha, alırsın bekle. Herkes şimdi ranta yöneldi oğlum. Öyle senin benim gibi kaç tane enayi kaldı çalışıp vergi ödeyen. İşte satıyor bağını bahçesini, koyuyor repoya.
Evet evet.
Koy repoya, al parayı işte o zaman.
Doğru abi, haklısın.
Nereye bakıyorsun?
Araba yok abi.
Araba mı? O da mı gitti şimdi?
Gitmiş abi.
Ne olabilir?
Bilmem, ya çaldılar ya da çektiler abi.
Hayda. Bu saatte araba mı çalınır oğlum?
Park yasağı var. Biz de tam yerine koymuş. Baksana trafiğe.
Yer mi var oğlum park yapacak? Ne yapalım, koyduk işte şuraya.
Çektiler onu abi, çektiler. Keşke taksiyle gelseydi. Adam hart sokuyor teli, cart açıyor işte.
Açamazlar. Bunları mahkemeye vermek lazım. Nasıl öyle girerler özel mülkiyete?
Giriyor işte abi. Takıyor kancayı, götürüyor.
Tamam, tamponu da kırmışlardı şimdi.
Kırarlar tabii. Taksi.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Taksi bulalım abi bir tane.
Bulalım.
Taksi.
Oğlum bugün bizim başımızda bir bela dönüyor ama hadi hayırlısı.
Taksi.
Efendim şunlara buyurun.
Ergüncüm sağ ol. Şevketlerden haber yok mu?
Geliyorlar efendim. Arabalarını belediye çekmiş de onunla uğraşıyorlarmış. Şimdi telefon ettiler.
Yapma ya. Ne aksilik.
Aksilik aksilik üstünde bugünlerde efendim. Benden duymuş olmayın. İşlerimiz de alt üst.
Vah vah, çok mu kötü?
Vallahi bu yaz sağ salim çıkarabilirsek. Siz ne yaptınız?
Ne yapacağım Ergun? Delilerle mi uğraşacağım bu yaştan sonra?
Yapmayın efendim. Bize düşmez ama bunca yıllık evliliği öyle bir kalemde.
Silerim Ergun. Herkesin bir şerefi var. Yapamam ben öyle sabah akşam üstüme yürüyen kadınla.
Öyle tabii efendim. Siz de haklısınız. O gün ödümüzü koparttınız vallahi efendim. Sizi öyle elinizde bavul görünce.
Nimeti doğradım, bavula mı koydum sandınız?
Öyle sandık vallahi efendim. Allah göstermesin. Bir ara polisi bile aramayı düşündük.
Daha neler. Öyle bir sefil kadın uğruna elimi kana mı bularım ben Ergun?
Aman efendim, 3 gün sonra yüz yüze bakacaksınız. Söylemeyin öyle.
Şeytan görsün yüzünü.
Destur müdürüm affedersin.
Hah, çay mı getirdin? Koy şöyle.
Heh, sağ ol Abbas.
Afiyet olsun.
Hadi Abbasçık, rahat bırakalım Raşit Bey'i.
Çıkıyorum ya müdürüm affedersin.
Hah, hadi bakayım. Bir emriniz olsa buradayız efendim. Ne oluyor Abbas Bey? Başladın gene kaşını gözünü oynatmaya.
Uğraşma benimle müdürüm affedersin.
Hadi bakayım çay ver.
Hadi Abbas abi.
Burada mısın Kanarya?
Buradayım Ergun Bey.
Aman evladım, işler kötü, patronlar sinirli. Dolaşma bugün ayak altında.
Gidiyorum Ergun Bey.
Ne oldu, küsüz mü yine?
Ona sorun.
Ne var yine?
Yok bir şey Ergun Bey.
Her hafta sonu maçta bu Ergun Bey.
Ne yapalım? Bizim de hayatta bir tek maçımız var.
Büyütmeyin bunları kızım.
Hasta bu Ergun Bey, maç hastası.
Aslas da içeride. Bunları görün de kızım evlenmeden önce. Neler söylüyor bak karısı için.
Aşk olsun Ergun Bey. Bizi onlarla bir mi tutuyorsunuz?
Bırak bacım affedersin, cıvık cıvık konuşuyor.